Merhaba arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar. Bugün polinomların kalan kısmı olan polinom çeşitlerine devam edeceğiz. Bir sonraki dersimizde de hep beraber bölme ve kalan ilişkisi olarak polinomlardaki dört işleme bakacağız arkadaşlar. Vakit kaybetmeden hemen dersimize başlayalım. Polinom çeşitlerinde sabit polinom, sıfır polinom ve eşit polinomu göreceğiz bugün arkadaşlar. Sabit polinom nedir? Nedir? Özellikleri nelerdir? Bunlardan biraz bahsedelim. Şimdi sabit polinom dediğimiz genel olarak verilen Px eşittir A n x üzeri n, A n eksi bir x üzeri n eksi bir. Bla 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 A iki x kare, A bir x ve A sıfır olmak üzere bu toplama genel olarak polinom diyorduk. Hatta polinomdaki buradaki A sıfırlar, A birler, A ikiler polinomun neleriydi? Katsayılarıydı arkadaşlar. Buradaki x'in kuvvetleri de neydi? Derecesiydi. Hatta x'in üzerindeki en büyük sayıya arkadaşlar polinomun derecesi ismini veriyorduk. Ve o derecesine ait katsayısı, katsayı ise polinomun baş katsayısı diyorduk arkadaşlar. Bunlar temel olarak polinomun bilgileriydi. Sabit polinomda ise bu katsayılar arasında bir farklılık var. Aslında sabit polinom değil sadece. Sabit polinom, sıfır polinom ve eşit polinom. Üçü, üçü içinde de aynı katsayı oranları vardır. Ama hepsinde bu oranların sonucu değişmektedir. Yani biz sabit polinom, sıfır polinom ve eşit polinomu alırken arkadaşlar katsayılarla ilgileneceğiz. İlk şartımız bunun için öncelikle bu adamların polinom olması gerekiyor. Polinom belirtmeyen bir ifadede sabit midir, sıfır mıdır bakamayız. Baktığımız kısımlar fonksiyon kısmına kayar arkadaşlar. Çünkü ne demiştik? Polinom özel bir fonksiyondur. Hatta kuvvetleri doğal sayılardan, katsayıları reel sayılardan olan özel fonksiyonlara polinom demiştik. Şimdi gelelim sabit polinoma. Sabit polinomda dediğimizde Px polinomun içerisinde verilen A n, A n eksi bir, A iki, A bir gibi bütün katsayılarda bir işlem var. Sadece burada A sıfır dışında, yani yanında x olmayan, aslında x vardı neydi? X üzeri sıfır. X'in kuvveti birden başlayıp bütün kuvvetlerindeki katsayılar, yani A sıfır dışındaki bütün katsayıları sıfır. Ama A sıfırı sıfırdan farklı olan polinomlara sabit polinom diyeceğiz. Yani olay şu. İçerisinde hiçbir tane bilinmeyen, yani x değişkeni bulunmayacak. X değişkeni bulunmadığı durumlarda buradaki A sıfır da eğer ki sıfırdan farklıysa bunların ismine sabit polinom diyeceğiz. Hemen bir örnekten bakalım nasıl oluyormuş bu sabit polinom. Px eşittir a eksi bir x küp, b artı dört x ve iki a artı b artı bir ifadesi verilmiş. Dedik ki x'li terim bulunmayacak. X'li terimin bulunmaması için bu katsayısı ne olmak zorunda? sıfır.
X'li terim bulunmayacağı için buradaki katsayı ne olmak zorunda? sıfır. O zaman eşit diyelim. A eksi bir katsayısı neyin katsayısı? X küpün katsayısı sıfıra eşit. Buradan A dediğimiz değer bir geldi. Hemen ikincisine geçelim. B artı dört dediğim yani x'li terimin katsayısı sıfır. Buradan B eşittir eksi dört geldi. Şimdi polinomda bunları yerine yazarsak, yani Px polinomunu oluşturursak, A yerine bir yazdığımızda hop gitti sıfır. B yerine eksi dört yazarsak hop gitti sıfır. Şimdi gelelim buradaki A yerine bir, B yerine eksi dört yazalım mı? Buradan ne geldi? Px dediğim şey buradan sıfır geldi. Buradan ise iki artı eksi dört artı bir geldi arkadaşlar. Buradan işlemin sonucunda neyi bulduk? Px dediğimiz ifadeyi eksi bir olarak bulduk. Yani sabit polinomda zaten Px eşittir C gibi bir, bir şey ifade olması gerekiyor. Burada C eleman bir reel sayı, yani sabit bir sayı. Mesela Px'in her zaman mesela sekiz olması sabit bir polinom olduğunu gösteriyor. Yani bir sayıya eşit olması. Burada demiş ki Px eşittir eksi bir. İfademiz şu arkadaşlar. Buradaki x yerine ne yazarsanız yazın eksi bir çıkacak. İster a artı b yazın, ister başka bir şey yazın, yine sonucunda eksi bir çıkacak. O zaman P a artı b dediğim ifade eşittir eksi bir olmak zorunda. Bu sabit polinomun özelliğinden kaynaklanıyor arkadaşlar. Hemen ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda demiş ki Px n eksi bir x üzeri dört altı x üzeri dört iki n eksi üç çarpı x kare artı yedi. Şimdi bakıyorum, dedim ki sabit polinomsa x'li terim bulunmayacak. Buradaki x üzeri dördün katsayısı ne arkadaşlar? altı. E ben bunu sıfır yapamam. O zaman x'li terimi yok edemem. Bu sabit polinom olmaz diyebilirim. Ama burada iki tane x üzeri dört var. Bunları x üzeri dört parantezine alırsak buradan m eksi bir, buradan da artı altı gelir. Doğal olarak px polinomunu baştan yazarsak şuranın toplamı m artı beş çarpı x üzeri dört artı şurada kalan ifade iki n eksi üç çarpı x kare artı yedi. Şimdi artık sabit polinoma geçebiliriz. Bunun katsayısı sıfır, bunun katsayısı sıfır arkadaşlar. Yani m artı beş eşittir sıfır ise m, Eksi beş. Diğer taraftan iki n eksi üç eşittir sıfır ise buradan da n eşittir üç bölü iki olacak. Bizden ne istemiş? M çarpı n istemiş. Yani n çarpı n. Eksi beş çarpı üç bölü ikiden eksi on beş bölü iki olmak zorunda arkadaşlar. Sabit polinomda bu şekilde, yani içerisinde hiçbir tane x'li, x kareli, x küplü, yani x'in kuvveti bir ve birden büyük doğal sayı olacak şeklinde hiçbir tane terim bırakmamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu sabit polinomun özelliği. Sabit polinomun özelliği dediğimizde ne demiştik? Bütün katsayıları sıfır, sadece şuradaki a sıfır dediğim şey sıfırdan farklı. Peki a sıfır da sıfıra eşit olursa, yani Px şeklinde verilen bütün polinomun, yani polinomun bütün katsayıları hepsi sıfır olursa işte o zaman sıfır polinom olur arkadaşlar. Yani özellik olarak Px'te verilen bütün katsayılar sıfır olmak zorunda bu sefer. Yani sadece x'li terimleri atmayacağız. Sabit olan şuradaki a sıfır dediğimiz ifadeleri de biz sıfıra eşitleyeceğiz. Hemen örnekten bakalım. Demiş ki a eksi beş x kare b eksi iki x artı c eksi bir. O zaman katsayısını sıfıra eşitle. Katsayısını sıfıra eşitle. Katsayısını sıfıra eşitle. Başka yapman gereken hiçbir şey yok. A eksi beşi sıfıra eşitlersen buradan a beş gelir. B eksi ikiyi sıfıra eşitlersen b iki gelir. C eksi biri sıfıra eşitlersem c bir gelir. Bizden ne istemiş? A artı B artı C istemiş. Yani beş artı iki artı birden sekiz sonucuna ulaşıyoruz arkadaşlar. Yani sıfır polinomda bu şekilde, yani sabit polinomdaki şuradaki A sıfır katsayısını da sıfır yapıp bütün katsayıları sıfıra eşitlersek arkadaşlar sabit polinomu buluyoruz. Şimdi gelelim ikinci sıfır polinom sorusuna. Sıfır polinom olduğuna göre demiş yine. Yine aynı mantık. Ne yapmamız lazım? Katsayıların hepsini sıfıra eşitlememiz lazım. Bir baktım ki burada iki tane de x kare var. Ben bunu düzenlersem px'i x kare parantezini alırsam buradan a geldi, buradan eksi iki geldi. Artı buradan ne geldi? iki a eksi üç b artı beş geldi arkadaşlar. E ne demiştik? Katsayısı sıfır, katsayısı sıfır. O zaman hadi gelin işlemini yapalım. A eksi iki sıfır ise a eşittir iki midir? Buraya gelelim. iki a eksi üç b artı beş, bunun da sıfır olması lazım. Hemen iki yerine yazarsak işlemi şöyle devam ettirelim. iki çarpı iki eksi üç b artı beş eşittir sıfır.
Şuranın toplamı dokuz geldi. üç b'yi karşıya atarsak eşittir üç b oldu. Buradan b'yi de üç buluruz arkadaşlar. A eşittir iki, B eşittir üç geldi. Bizden A çarpı B'yi istiyor. Gelelim A çarpı B. A eşittir iki, B eşittir üç olduğundan çarpımları altı olur ve soru burada biter arkadaşlar. Çünkü bizden A çarpı B'yi istemişti. Sabit polinom ve sıfır polinom arasındaki ilişki bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunların dışında genel olarak fonksiyonlarda da kullandığımız, polinomlarda da çok kullanacağımız eşit polinomlara geldik. Eşit polinomlar çok temiz bir ifadesi vardır. Hemen bakalım. Elimize iki tane polinom verildi. Px ve Qx şeklinde. Diyor ki iki polinomun birbirine eşit olabilmesi için aynı dereceli terimlerin katsayılarının da eşit olması lazım. Yani x küp alıyorsak diğerinde de x küp alacağız ve katsayılarını eşitlemeye çalışacağız arkadaşlar. Yani px eşittir a n x üzeri n nokta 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 diye giden, qx de b n x üzeri n şeklinde giden ifade olsun dediğimizde şuradaki x üzeri n'lerin katsayıları a n ve b n eşit. A n eksi bir, b n eksi bir eşit. A iki, B iki eşit. A bir, B bir ve A sıfır, B sıfır gibi ifadeler eşitse, yani ne demek istedik burada arkadaşlar? Sabit sayılar eşit. Sabitleri eşit. X'li terimlerin katsayıları eşit. X kareli terimlerin katsayıları eşit. Yani bütün aynı kuvvetlerin katsayıları eşitse bunlar eşit polinomdur. Daha doğrusu eşit polinom ise bu katsayılar eşit olmak zorundadır. Hemen örneğimizden bakalım burada arkadaşlar. Demiş ki örnekte Px'i a eksi bir x kare artı beş x artı dört eksi b artı c olarak vermiş. Qx polinomumuzda dört x kare artı iki b eksi bir x artı sekiz olarak vermiş. Şimdi yapmamız gereken şu. Burada x kare var, burada x kare var. O zaman bu polinomlar eşitse ikisinin katsayıları a eksi bir ve dördün birbirine eşit olması gerekiyor. E buradan a ne buluruz? beş. Gelelim ikincisine. Burada x'li terim var, burada x'li terim var. Katsayısı beş, katsayısı iki b eksi bir. E bu polinomlar eşit olduğuna göre bu katsayıların da eşit olması gerekiyor. iki b eksi birin beşe eşit olması lazım. Buradan b'nin üç olduğunu görebiliriz arkadaşlar.
Gelelim en son kısmına. Sabitlerle sabitler eşit olmak zorunda demiştik. Hemen bakalım. Buradaki sabitimiz dört eksi b artı c eşittir sekiz. Şimdi a'yı beş, b'yi üç bulmuştuk arkadaşlar. A'yı beş, b'yi üç bulmuştuk. Şimdi yerine yazalım mı b'yi? B eşittir üçü yerine yazarsam dört eksi üç artı c eşittir sekizden buradan c'yi de yedi buluruz. Bizden soru ne istemiş? A çarpı B çarpı C'yi istemiş. A dediğim beş, B dediğim üç, C dediğim yedi. Bunların çarpımı ise bize yüz beş sonucunu veriyor arkadaşlar. Anlaştık mı? Bu konudaki polinomların eşitliğinde aynı dereceli terimlerin katsayılarının eşit olması lazım. Daha iyi bir örnek oldu alttaki. Demiş ki Px polinomu Qx polinomuna eşittir. Px'i nasıl vermiş? üç x kare eksi yedi. Qx polinomu demiş ki ax kare artı bx artı cx artı d. Hemen kafanızda şu soru oluşsun arkadaşlar. Buradaki x kare ile buradaki x kare eşit mi? Bunun katsayısı b idi, bunun katsayısı üç. O zaman b üç olmak zorunda. Neden? X karelerin katsayıları eşit. Sonra dedik ki sabitlerle sabitler eşittir. E buradaki sabitimiz d, buradaki sabitimiz eksi yedi. O zaman d'nin de eksi yedi olması lazım. Şimdi geriye kalan iki tane ifademiz var burada. Ax küp ve cx. Şimdi arkadaşlar Px polinomunda x küplü ve x'li terim var mı? Yok. Ama Qx'te var değil mi? E buradaki Px'te x küplü ve x'li terim yoksa katsayılarını ne yapabiliriz? Sıfıra eşitlersek bunları, yani sıfıra eşitlersek yok etmiş oluruz. Ve bizim işimize gelen kısım da budur. O zaman yukarıda ya da aşağıda, yani birinin diğerinde aynı kuvvetten terimi yoksa sıfıra eşitleyip geçeriz arkadaşlar. O zaman buradaki A dediğimiz şeyin sıfır, C dediğimiz şeyin de sıfır olması lazım. Bizden soru bu dördünün toplamını istemiş. Dördünün toplamı ise bize eksi dört sonucunu verecektir arkadaşlar. Bir polinomun klasiğinin daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde de hep birlikte sizlerle beraber polinomlardaki asıl kalan, bölen, bölüm bulma işlemlerine geçeceğiz. Herkese iyi çalışmalar.